Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya Kapalı Otopark Pazar Alanı, Sinema ve Dijital Kütüphane projesinde yer alan ve bir aydır faaliyette olan Kapalı Otopark alanının 1 Ekim tarihine kadar ücretsiz hizmet vermeye devam edeceğini söyledi. Alanya Belediyesi'nin Şekerhane Mahallesi'nde eski Cuma Pazarı alanında hayata geçirdiği Alanya Kapalı Otopark, Pazar Alanı, Sinema ve Dijital Kütüphane projesinde incelemeler yapan Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, hizmete sunulan kapalı otopark alanının açıldığı günden bugüne ücretsiz hizmet verdiğini ve 1 Ekim'e kadar da ücretsiz olarak hizmet vermeye devam edeceğini belirtti.
Yaklaşık 1,5 yıldır uzun uğraş ve çabalar neticesinde Cuma Pazarı bölgesindeki kapalı otoparkımız bir ay öncesinden beri faaliyette. Şu anda halkımızın ve çevre esnaflarımızın yoğun ilgisinden dolayı bir ay daha halkımıza ücretsiz olarak hizmet verecektir. Amacımız burada hem vatandaşımızı hem bölgedeki çevre esnaflarımızı otopark sorununu çözmek hem de otopark kültürünü de vatandaşlarımıza benimsetmektir. Biliyorsunuz ki 2015 yılında ilk göreve geldiğimiz zaman da Akbank'ın arkasındaki çok katlı otoparkı yaptığımız zaman neredeyse 3 sene %50 doluluk oranı bile geçemezdik. Ama şu anda bunun bölge halkına çok iyi bir ihtiyaç verdiğini, şimdi ikinci kapalı otoparkımızı da Cuma Pazarı'nın altında yaklaşık 300 otopark ve motosiklete hizmet verebilecek bir şekilde tasarlandı ve buradaki talep üzerine de bir ay boyunca 1 Ekim'e kadar ücretsiz olarak halkımıza hizmet verecek. Göreve geldiğimiz o günden bu yana gerek kurum, gerekse resmi dairelerimizin, gerekse de sosyal donatı alanlarımızın, kültür merkezleri, düğün salonları olsun, hepsinin tamamen otopark ihtiyacını kendi iz düşümünün altında çözebilecek şekilde tasarlandı. Bunlara örnek olarak Demirtaş 100'e yakın otoparkıyla, Mahmutlar Kültür Merkezimizin neredeyse 200'e yakın otoparkıyla, yine belediye hizmet binamızın 160'a yakın otoparkıyla, buradaki merkezdeki katlı otoparkın 300'ün üzerinde de katlı otoparkın, şu andaki de kapalı otoparkın yine 300'e yakın, yine salı pazarımızı olduğu yerdeki alanı tamamen yine 150'ye yakın araç kapasitesine, aynı zamanda Konaklı Düğün Salonu'nun hemen hizmet binamızın altındaki kültür merkezimizin oradaki de 90'a yakın araç kapasitesiyle ilçemizdeki otopark sorunu çözmek üzere belediyemize yaptığımız tüm projelerimizde Otoparkları oluşturarak şehirdeki park sorunu çözmek için gayret gösteriyoruz.
Başkan Murat Yücel, Mahmutlar Kültür Merkezi, Konaklı Düğün Salonu, Kestel Düğün Salonu, Belediye Binamız, Salı Pazarı gibi tüm projelerimizde otoparklara yer verdik. Bundan sonra da otopark sorununu çözmek için aynı kararlılıkla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yeni kapalı otoparkımızın herkese hayırlı olmasını diliyorum diye konuştu.